Benim adım Mert Kaya. Bugün sizlere Hollanda'yı anlatacağım.
Geç bakalım.
Hollanda küçük bir ülkedir. Küçük olmasına rağmen oraya birçok turist ziyarete gelir.
Birçok turist ziyarete geliyormuş. Geçebilirsin. Biraz daha yüksek sesle anlatırsan çok seviniriz.
Tamam. Bayrağı kırmızı, beyaz, maviden oluşur.
Süper. Devam edelim.
Burasının adı Amsterdam. Hollanda'nın başkentidir. Çok özgürlük bir alandır. Çok çekici bir yerdir.
Vay canına. Amsterdam Hollanda'nın neresiymiş çocuklar?
Başkent.
Başkenti. O zaman ben size Hollanda'nın başkenti neresi dediğimde ne diyeceğiz? Amsterdam. Söyle bakalım.
Amsterdam.
Süpersin. Biraz daha bize dönerek anlatır mısın Mert'ciğim? Geçebilirsin.
Para birimi de Euro'dur. Dünyada en çok önemli paralardan bir tanesidir.
Evet, biz Türk lirası kullanıyoruz. Onlar da euro kullanıyorlar. Süper, devam edelim.
En ünlü yemeklerinden bir tanesi de pankektir. Krema, muz ve nane ile yenilir.
Vay canına, pankek orada çok yeniliyormuş çocuklar.
Büyüklerin ve küçüklerin sevdiği yemeklerdir, kahvaltıdır.
Kahvaltıda yiyorlarmış. Evet, devam edelim.
En ünlü yemeklerinden bir tanesi daha var. Hollanda'nın patates kızartmaları çok lezzetlidir.
Hollanda'nın patates kızartmaları. Vay canına, bak değişik bir şeyin içine koymuşlar. Huni gibi. <laughs> Devam edelim.
Buranın adı Dam Meydanı. Burada festivaller, partiler yapılır.
Vay canına, Luna Park gibi görünmüyor mu?
Evet.
Çok güzel görünüyor. Festival mi yapılıyormuş Mert orada?
Evet.
Devam edebilirsin.
Buranın adı da Westpark. Burada spor yapılır. Çimenlik alanlarda güneşlenirsin. Çimenliklerde uzanırsın.
Vay canına, harika görünüyor. Sanırım yaz mevsimi var şu anda orada.
Oraya yaz geliniyor.
Yazları gidiyormuşuz. Devam edelim.
En ünlü ressamlarından bir tanesi Rembrandt'tır. Çok önemli bir ressamdır, çok ünlü bir ressamdır ve gölgenin ve ışığın ressamıdır.
Gölge çalışmaları mı yapıyormuş? Devam edelim.
En ünlü Galatasaray, Hollanda'da futbol çok önemlidir. Orada yıldız oyuncular yetiştirilir. En ünlü oyuncularından bir tanesi de Galatasaray'da oynayan Sneijder'dir. 10 numaradır.
Sneijder Hollandalı mıymış? Vay canına ya. Bilmiyordum. Siz biliyor muydunuz?
Hayır.
Çocuklar, Galatasaray'ın en önemli oyuncularından biri o. Ben de abimden biliyorum. <laughs> Devam edelim.
Ben biliyordum zaten. En ünlü danslarından bir tanesi de Aleman'dır.
Aleman. Ben size birazdan izleteceğim, tamam mı? Neymiş bu Aleman? Ben de merak ediyorum. Halk dansı galiba.
Halk dansı.
Evet.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Arkadaşımız harika hazırlanmış. Kocaman alkış yapalım ona.